Ciddi bir kapıydı önümdeki.
Kimse geçmişine karşı kibarlığı elden bırakmazken ben geçmişi sadece bir kelime olmaktan çıkarmak istiyorum. Çünkü babacığım, inanıyorum. Beni ben yapan her parçanın geçmişimden geldiğine inanıyorum. Mesela dün ölüm haberini aldığımda neler hissettiğimi anlatamam. Sen şimdi geçmişte sadece bir hatıra mısın? Yani beni engelleyen kimse yok artık. Kapıyı açabilirim, öyle mi? Sadık! İtiraf et. Üstündeki otoriten, hep beni uzak tuttuğun şu gizemli kapı seni tatmin ediyor, değil mi? Geçmişimin içimden akıp gitmesini değil, bana ait olarak kalmasını istiyorum. Yıllarca hayatımdaki her şeyin o kapının arkasında olduğunu düşünüp oraya varamadıkça acı çektim. Sonra bu acılar içimdeki en tutkulu isteğe dönüştü. O kapıyı açacağım.
Bana bu odayı yasaklayarak babam olduğunu mu zannediyorsun? Aslında bu yasaklar yüzünden hiçbir şeyim değilsin. Sen bir hata yaptın. Beni, çocukluğumu öldürdün. Ve o odaya hatanı kilitledin sadece. Gerçek olan ve kapının ardında olan tek şey bu. Bunu şimdi anlayabiliyorum. Neden vazgeçemedim? Neden burada böyle önemsizce bir ciddiyet yaşamak zorundayım? Beynimi kemirip hiçbir sonuca varmayan bir şeyle daha fazla zihnimi meşgul etmek istemiyorum.
Ciddi bir kapıydı önümdeki. Çocukluğumdan dışarı o kapıyla vardım.